İzmir Konak İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü, iki işletmede bazı gıda ürünlerinin kimyasalla muamele edilerek işlendiğine dair ihbar sonrası harekete geçti. Ekipler işletmelerde eş zamanlı denetim yaparak gıdaları kontrol etti. Bir işletmenin deposunda yapılan incelemede menşei belli olmayan, bozulduktan sonra tekrar dondurulan 2,8 ton kırmızı etle 1 ton bozuk ve güvenilir olmayan levrek, çupra, somon, dil balığı gibi çeşitli balık türleri ele geçirildi. İşletmeye 5996 sayılı kanun kapsamında toplamda 336.902 TL idari para cezası uygulandı. Ayrıca 1380 sayılı Su Ürünleri Kanunu gereğince yasak av zamanında işletmede bulundurulan dil balığı nedeniyle 37.770 TL ek ceza kesildi. Gıda güvenliğini tehlikeye atan ve onaysız faaliyet gösteren işletme hakkında faaliyeti durdurma kararı alındı. Depo ve soğuk hava deposu mühürlenerek idari ve yasal işlem süreci başlatıldı.